Bu sıvı. Metal olmasına rağmen neden sıvı? Ve sadece 2 damlası nasıl bu kadar ağır olabilir? Karşınızda cıva. Oda sıcaklığında sıvı olan tek metal. Ve evet, sadece 2 mililitresi 25 gram civarında. Aynı miktarda suysa sadece 2 gram. Çünkü cıva sudan 13 kat daha yoğun. Ama dikkat, cıva toksiktir. Vücutta birikebilir ve sinir sistemine zarar verebilir. Bu yüzden özellikle balıklardaki cıva düzeyi dikkatle izlenir. Peki cıva neden sıvı? İşte burada işler ilginçleşiyor. Cıva atomları o kadar büyük ki içteki elektronlar çekirdeğe çok yakın dönüyor. Hatta o kadar hızlı ki Einstein'ın görelilik teorisi devreye giriyor. Elektronlar kütleleri artmış gibi davranıyor. Bu da dıştaki elektronların çekirdeğe yaklaşmasına ve metalik bağ kuramamasına neden oluyor. Yani cıva adeta bir soygaz gibi davranıyor ve katılaşmak istemiyor. Bilim gerçekten de şaşırtıcı değil mi? Böyle içerikler için takip etmeyi unutma.